Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta hiç bilmediğiniz bu ne low diyeceğiniz blokları test edeceğiz.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bakın burada harfler var ve sayılar var. Ne olduğunu hiçbir şey bilmiyorum bunların. Bunları bilmiyorum. Hatta bir tane no, niye niye iyi aldım bilmiyorum ama alayım. Mesela bak şöyle kırılmayan sertleşmiş camlar var. Şöyle şeyler var. Şunlara bakmayacağım. Bunlar e, işi ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Bunun <coughs> hepsinden bir taneye baksam yeter gibi geliyor bana. Ee, ha şu T N T. Ha şu. Bunları ben de tam bilmiyorum. Ee, burada böyle şeyler var arkadaşlar. Bunları boş verin. Şöyle şeyler var. Bunları da bunları da tam bilmiyorum. Öğrenirim arkadaşlar. Şöyle oyuna da bir not yazarız. Güzel mi kötü mü diye. Neyse o zaman başlayalım. Görüyorsun işte normal. Görüyorsunuz işte normal bir sertleşmiş cam. Hiçbir farkı yok meşalelerinde. Ya, işlemlerini tam bilmiyorum. Bakın MyTap.
Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunu boş verin. Bunu atın. Hatta yaptıklarımızı da bir atalım. O dursun, onu göstereceğim. Hatta bunları da atalım. Bunları da yaptık. Ha böyle sonra ısı bloğu var böyle işte. Ne işe yaradıklarına inanın bir fikrim yok. Şöyle yaptığımız belli olsun. Bu alanlar direkt işe yaramıyor herhalde. Şunu da kullandık. Bu da. Son olarak bir şey kaldı arkadaşlar. Hatta ben size bir şey öğreteceğim. Ben benden size tavsiye. Ee, bunu öğrenin dedim. E, çünkü e, size bu videonun içinde finalde ne? Oğlum ha Bedrock'ta e, nasıl elitrayla uçulur onu göstereceğim arkadaşlar. Burada normal bir tane de fişek alıyoruz işte. E, bu, bu sonda bonus, bu bonus. Bir normal bir şey al. İşte. <coughs> Aha. Ha bu normal. Bu ne farkı var lan bundan? Bakın su altı T N T yazıyor bunda. Bir su verin. Su deyin buradan. Su su. Ha su geldi.
<coughs> Sınırsız su kaynağı da yaptık. Bak şuraya bir tane şey koyun. Pardon. Yanlış. Şu şekil. Lan niye patlamıyor? Normalde patlıyor olması lazım. Bir dakika. <clears throat> Ana. Aha. Tamam, bunun oluyor. Bunun içinde. Görüyor musunuz? Suyun içinde patlıyor bu T N T arkadaşlar. Görüyorsunuz ve suyun içinde çok daha fazla patlıyor. Normal bir T N T'den bir iki kat daha fazla. <clears throat> Ha. Şunu sırtımıza takıyoruz arkadaşlar. Geldik. <clears throat> Ama hayatta kalmanız olması lazım. Bonusa geldik. Bakın. Bunu sağ elinizi, elinizi olmuyor. Ama bu normal ay sol elin, sağ elinizde olması lazım. Bak, bakın. Basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Basılı tutuyorsunuz ekranınızı. <clears throat> Ve e, Java gibi e, Bedrock'ta da uçabiliyorsunuz Elytra ile. Arkadaşlar on like isterim bunun için, bir on like. <clears throat> Kaybolduk. Arkadaşlar kaybolmadık. <laughs> Game modda mıyız bu? Bu ne? <clears throat> Neyse o zaman arkadaşlar. <clears throat> Bu videonun da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. <clears throat> Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Ve ve mutlu kalın Oyuncu Birliği ailesi. Ben kaçar.